Dünyanın en tehlikeli hacker'ı kim? İnternette bir reklam gördünüz ve dinlendiğinizi düşündünüz. Dinlenmiyorsunuz. An be an kaydediliyorsunuz. Çoğunuz yaşamıştır. Mesela arkadaşınıza yeni bir akıllı telefon almaktan bahsetmişsinizdir ve karşınıza Samsung reklamı çıkar. Ya da Huawei veya iPhone reklamı. İzleyeceğiniz YouTube videosundan önce o yeni akıllı telefon modelinin reklamı çıkar. Google ya da Facebook'ta telefon reklamıyla karşılaşırsınız. Mikrofonunuzun sizi dinlediğini düşünürsünüz bazen. Başka türlü bunun olması imkansızmış gibi gelir. Ama aslında olan şey şu. Hareketleriniz müthiş isabetli bir şekilde tahmin ediliyor. Reklamlar o kadar tekinsizce isabetli ki dinlendiğinizi düşünüyorsunuz. Peki hareketlerimizi kim bu kadar iyi tahmin edebilir? Matrix'teki kahin mi? Aslında bu hedefli reklamcılığın işe yaradığının ve hareketlerimizin önceden tahmin edilebildiğinin en büyük kanıtı. Yani evet, bir bakıma Matrix'teki kahin. Hedefli reklamcılık çağımızın en büyük legal hackleme olayıdır. İşte yeni sistem tamamen bunun üzerine kurulu. Varoluşumuzun dijital izleri trilyon dolarlık bir endüstri tarafından işletiliyor. Belki paran yok ama aslında düşündüğünden çok daha değerlisin. Bir şirket iki bin on altı yılında A B D seçimlerinde oy verecek her seçmenin bilgilerine sahip olduğunu iddia etti. O seçimde oy veren yüz elli yedi milyon seçmenden biri David Carroll onlara çok basit bir soru sordu. Benimle ilgili topladığınız verileri görebilir miyim? Ve bu veriyi ona vermeyi reddettiler. Serinin bir önceki videosunda size Cambridge Analytica'yı araştırmanızı tavsiye etmiştim. İşte az önce bahsettiğim o şirket Cambridge Analytica'dır. Sosyal medyanın gücü deniyor ya. Donald Trump'ın iki bin on altı yılı dijital kampanya direktörü beş nokta dokuz milyon görsel ilan yayınladığını belirtti. Clinton kampanyasında bu sayı altmış altı bin. Sosyal medyanın gücü değil mi? Aynı kampanya direktörü Trump'ın iki bin yirmi kampanyasının da yöneticiliğini yapıyor. Sahi sosyal medyanın gücü deyince ne anlıyorsunuz? Biraz da arka taraflarına bakalım mı? Daha karanlık taraflarına. Telefonunuzdaki o uygulama var ya hani, ya da hala bazılarınızın bilgisayarlarının web tarayıcısından girdiği o site ya da tabletinizden. Arkadaşınız bugün ne paylaşmış diye baktığınız, belki birilerini stalkladığınız. Evet, o site, o uygulama. Facebook.
Hatırlarsanız ne kadar da masum sunulmuştu o zamanlar ilkokul arkadaşını bulduğun site. Kim hayal edebilirdi ki o ilkokul arkadaşlarını bulduran sitenin gün gelip de dünyanın en büyük süper güçlerinden biri olan ve dünyanın en büyük ekonomisi kabul edilen üç yüz yirmi yedi milyondan fazla nüfusa sahip Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanlık seçimlerinin sonuçlarına etki edebilecek bir güç haline geleceğini. Hala farkında değil misiniz? Cidden. Hala farkında değil misin? Merhaba, ben Alexander Nix. Cambridge Analytica'nın C E O'suyum. Dünyanın bir numaralı veri bazlı iletişim şirketi. Aynen böyle ifade etmişti Alexander Nix. Dünyanın bir numaralı veri bazlı iletişim şirketi. Bir seçim nasıl kazanılır? Dijital manipülasyon ve psikografik propaganda nedir? Facebook'a giriş sayfasında ne yazıyordu? Ücretsizdir ve her zaman ücretsiz kalacaktır. Yaşadığımız dünyada hiçbir şey ücretsiz değildir.
Mister Zuckerberg, what you did ten years.
Well, well, Senator, there are there are some very strong Chinese internet companies.
Look, too powerful. Are you too powerful?
Senator, I think most of the time when people talk uh, but
In excess uh,
About
Senator, our
on
the
scale,
Americans. And by the way, I agree.
Trying to tell you. And again, I, I, I say this gently.
yes. Well, Senator, there are.
Şimdi arka bahçesine girelim. Facebook'un karanlık gizli odalarına. Tek tıkla kişilik testi. Lütfen tüm soruları cevaplayın. Bunlarla karşılaşanlarınız vardır. Hatta para kazandıranları da var bunların. Karşılaşmayanlar ya da görüp de katılmayanlar hemen sevinmesin. Bunlar sadece uygulamayı kullanan kişilerin verilerini toplamakla kalmıyor. Bu kişilerin tüm arkadaş ağlarına girerek arkadaşlarının da verilerini topluyor. Uygulamalardan herhangi birini kullanan biriyle arkadaşsanız sizin verilerinizin de toplandığından haberiniz bile olmuyor. Durum güncellemeleri, beğeniler ve özel mesajlar. Geçmiş ve şu an. Silinmiş ya da silinmemiş mesajlarınız. Hiç fark etmez. İnternette hiçbir şey gerçekten silinmez. Sizi seçmen olarak değil, bir kişilik olarak hedefliyorlar. Sadece birkaç yüz bin kişiye bu şekilde ulaştıklarında tüm A B D seçmenlerinin profilini çıkarabiliyorlar. Aslında hepimiz birer ticari ürünüz. İçinizde hükümler ve koşullar sözleşmesini okuyanınız var mı? Ya da gizlilik politikalarını? Kabul ettiğimiz, onayladığımız tüm bu koşulları okuyanınız var mı? Tüm etkileşimlerimiz, kredi kartı harcamalarımız, gittiğimiz yerler, beğenilerimiz, bunların hepsi tam zamanlı olarak toplanıyor ve kimliğimize ekleniyor. Her an, an be an gerçek zamanlı olarak. Yani mesele bilgisayarınızın kamerasını bantla kapatmak kadar basit değil. Tabii o konuya da geleceğiz. Bildiğimiz türde hackerlardan da bahsedeceğiz. Siber güvenlikle ilgili her konuya değineceğiz. Ama bunları yaparken en etkili olanını da atlamak olmaz. En ünlü hacker tam karşımızda ve biz ona bilgilerimizi ellerimizle veriyoruz. Ona bizi yönetme gücünü veriyoruz. Farkında bile değiliz.
Trojan'ın ne olduğunu biliyor musunuz? Kullanıcı tarafından izin verilmeyen veri silme, engelleme, değiştirme ve diğer işlemleri yapan kötü amaçlı programlar. Trojan virüsleri. Bir hacker'ın bunu bir şekilde size göndermesi ve aktif edilmesini sağlaması gerekir. Yani Trojan'ın bilgisayarınızda etkinleştirilmesi gerekir. Böylelikle bu virüsü gönderen hacker bilgisayarınızın kontrolünü ele geçirir. Trojan yani Truva atı. Tarihin en zekice savaş hamlesi kabul edilen Truva atı. Sosyal medyada gördüğünüz birçok içerik sizin için oluşturulmuş ve sadece size gösterilen içeriklerdir. Netflix'te de olduğu gibi her kullanıcıya filmler ve diziler ayrı kapak fotoğraflarıyla gösterilir. Önerilen yapımlar farklıdır. Çünkü Netflix'te sizin kullanım alışkanlıklarınızı işleyen bir algoritma kullanır. Sevdiğiniz şeyler, korkularınız, dikkatinizi çeken şeyler, sınırlarınız, sınırlarınızın nasıl aşılacağı, nasıl yönlendirilebileceğiniz, bunların tümünü hiç tanımadığınız biri bilse ondan korkmaz mıydınız? Hacklemek nedir? Trojan tüm sisteminizi ele geçirir. Kontrolü ele geçirir. Kontrolünüzü. Bir Truva atıyla sızmak ya da bağımlılık yapan bir uygulamayla hayatınıza sahip olmak. Kararlarınızı etkileyebilmek, değiştirebilmek. Bu insanı robota çevirmek değil mi? Bugün size vereceğiniz kararları etkileyebilen bir yapı yarın sizin bir suç işlemenizi sağlayabilir mi? İstediği başka bir şey size yaptırabilir mi? Alamo projesini kaç kişi duydu? iki bin on altı seçimlerinde tepe noktasında Trump kampanyasında Facebook reklamlarına günde bir milyon dolar harcıyorlardı. Facebook, YouTube ve Google sorumluları bir odada toplanıp sürekli strateji geliştiriyorlar ve tüm ekipler aktif olarak çalışıyorlardı. O odada o ekipte birileri daha vardı. Cambridge Analytica. Bu yabancıların kim olduğunu soranlar işte onlar verilerin beyni cevabını alıyorlardı. Verilerin beyni. Şu eyaleti hedef almalıyız, şöyle yönlendirmeliyiz, bunları yayınlamalıyız. Gerçek olması değil, inanmaları önemli.
Things that don't necessarily need to be true, as long as they're believed.
Cambridge Analytica her Amerikalı ile ilgili beş bin veri noktasına sahip olduğunu söylüyor. Tabi iddia ettiklerine göre bu veriler artık silindi. Silinmiştir. Size bu videonun dördüncü dakikasında gösterdiğim adam. İşte o tüm bunların arkasındaki isim. Dikkatli izleyicilerin gözünden kaçmamıştır. Fark edenler yorum olarak yazsın arkadaşlar. Devamını yeni bölümde konuşacağız. Sırada artık bilinen hackerlar ve hacker grupları var. Yeni bölümde kararı siz verin. Hangisi daha tehlikeli? Karanlıklarda saklanan maskeli hackerlar mı? Yoksa dördüncü dakikadaki adam mı? Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere.